Bugün Cumhurbaşkanı seçimini ve adaylar noktasında geldiğimiz noktayı derinlemesine ele almayı planladık. Ama kısa süre önce on iki Eylül davasında karar açıklanınca, Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya müebbet hapis cezasına çarptırılınca bu noktadan başlamak şart oldu. İyi günler. Haber Aktüel'e hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Aytun Çıray ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zuhal Topçu'yla birlikteyiz. Sayın Çıray, Sayın Topçu hoş geldiniz Haber Aktüel'e. Teşekkür ederiz şimdiden yayına katkı için. on iki Eylül davasına karara yorumlarla başlayacağımızı söylemiştik. Ne dersiniz Sayın Çıray, kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, henüz hukuki gerekçesini öğrenmedik. E, onu öğrendikten sonra hukuki değerlendirmeyi daha iyi yapabileceğimizi düşünüyorum. Ancak e, bu alınan karar toplum vicdanında bundan sonra siyaset yapacak olanlar için, darbeciliğe özenenler için ve demokrasi dışı hevesleri olanlar için e, ve başta e, bir süredir totaliter bir anlayışla Türkiye'yi yönetenler için büyük bir ders olmalıdır diye düşünüyorum.
Sayın Topçu, sizin görüşünüz nedir on iki Eylül davası kararı konusunda?
Evet, tabii biz de bilmiyoruz daha e, nasıl bir e, prosedür izlenerek hangi altyapılardan bu karara ulaşıldı ama yalnızca bu kararın e, çok fazla anlam ifade etmeyeceği düşüncesinden hareket etmek istiyorum ben. Çünkü o zamanki özellikle sosyolojik, psikolojik altyapıyı da inceleyerek bugüne yansımaları ve bunun iki bin on referandumunda nasıl siyasi bir rant elde etmek amacıyla kullanıldığı ve bugün de tekrar Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde hemen karara bağlandı. Gerçekten artık bunlar bizi rahatsız ediyor. Çünkü eğer o zaman bir askeri vesayetten bahsedilip rahatsızlığı dile getirildiğinde durup durup da on yıl sonra bunun gündeme getirilmesi ve hemen iki üç yıl sonra da tekrar karara bağlanması ki bu biraz rahatsız etti bizi, onu da söyleyelim. Tabii ki eğer bir suç varsa, suçlu varsa bunların yargılanması lazım, açığa çıkartılması lazım. Yani bunların ama net olarak şeffaf bir biçimde yapılması lazım. Bir taraftan askeri vesayetten kurtuluyoruz söylemleriyle yaygara yaparken kendilerinin de sivil vesayeti uygulamaya başlamaları gerçekten bir tenakuzdur. Onu da belirtmek istiyoruz.
Yani Sayın Topçu, moda tabirle zamanlama manidar mı diyorsunuz?
Evet, zamanlaması da manidar. Çünkü işte önümüzde hemen başlayacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Orada herhalde önemli bir malzeme olarak kullanmak istiyor. Yani biz sizi kurtardık, geldik, hep böyle bir Kurtarıcı ve mağdur aynı zamanda, onu da belirtmek istiyoruz. Yine bu mağdur edebiyatına bunları da ekleyecek ve kendilerinin bu toplum için ne kadar büyük faydalar sağladıklarını yönünde ve önemli bir şeyden, problemden kurtardıklarını da belirtecekler. Ama asıl önemli bu bir problem olarak gündeme getirilmesi gereken şu anda Kerkük'te, Telafer'de, Musul'da Türkmen kardeşlerimizin yaşadığı zorluklar, katliamlar aslında gerçekten problem çözmek istiyorlarsa esas problemin odak noktasına inmeleri gerekiyor. Suni gündemlerle ülkeyi meşgul etmemeleri gerekiyor. Dikkat ederseniz şu anda bir işte başbakanlık konutuna konan, kendi özel konutuna konan böcek olaylarının tekrar yargılaması, işte TÜBİTAK'ın tekrar incelemesiyle e, gündem oluşturulurken ikinci gündemde bu kesinleşen e, şeydir, e, mahkumiyet kararıdır ki bunların artık Türk milleti tarafından çok fazla kabul göreceğini de düşünmüyoruz. Onu belirtmek istiyorum.
Peki Sayın Topçu, teşekkür ederiz size de bu görüş için. Artık Cumhurbaşkanı seçimine e, odaklanalım. E, Sayın Çıray, Ekmeleddin İhsanoğlu ismi...
E, eklemek isterim.
Ha, buyurun peki, ekleyin öyle geçelim öyleyse. Buyurunuz lütfen.
E, bu konuda e, bu konuda hakikaten her seçimden önce tekrarlana gelen senaryoyu izlediğimiz konusunda mutabıkım ve Türk milletinin bu senaryodan da artık bıktığını ve bunu yutmayacağına da eminim. Ama bir başka ikiyüzlülüğü daha vurgulamak isterim ki bugün on iki Eylül darbecilerini bu önümüzdeki birkaç günlük gündemi belirlemek adına e, mahkum ettikleriyle övünecek kişilerden birisi Başbakan'dır. Sayın Başbakan e, belediye başkanlığı döneminde Say, e, Kenan Evren'in masasına kadar gidip sizinle birlikte çalışsaydık ne büyük işler yapardık diye aynı zamanda konuşan ve ona iltifat eden bir başka kişidir. Konjonktürel davranışlardır bunlar. Hiçbir samimiyetleri yoktur.
Peki, şimdi geçelim Cumhurbaşkanı seçimine Sayın Çıray. Ekmeleddin İhsanoğlu ismi nasıl ortaya çıktı? Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun pek çok kesimle seri halde e, toplantılar yaptığını, temas kurduğunu, istişarelerde bulunduğunu biliyoruz.
Evet.
Bu istişarelerde Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adı açıkça konuşuldu mu, yoksa her toplantıda e, yine tarif üzerinde mi duruldu?
Evet.
Yani nasıl bir Cumhurbaşkanı olmalı tarifi üzerinde mi duruldu?
Evet. Evet, hiçbir toplantıda Cumhurbaşkanlığı isimleri üzerine tartışma yapılmadı. Toplantıların tamamına yakınında nasıl bir Cumhurbaşkanlığı olması gerektiği, Türkiye'nin nasıl bir süreçten geçtiği, Türkiye'nin içinde geçtiği bu süreçte bana sorarsanız olağanüstü, e, hatta Türkiye'yi bölünmeye götürecek ve bir kardeş kavgasına götürecek iç ve dış siyasetlerin ortaya çıkardığı risklerin önlenmesi konusundaki görüşler ve bunun dışında e, bu Türkiye'nin içinden geçtiği bu olağanüstü durumu olağanlaştıracak, Türkiye'yi yeniden birlik, beraberlik, kardeşlik içerisine sokabilecek ve Türkiye'nin gittikçe içine gittiği istikrarsızlık ortamının oluşmasını engelleyecek birleştirici, bütünleştirici, e, aynı zamanda e, kurumlar arası koordinasyonu sağlayabilecek, partili olmayan, tarafsız olacak, Çankaya'da aynı zamanda Çankaya'nın noteri olmayacak bir cumhurbaşkanlığı arayışı ortaya çıkmıştır. E, tabii ki bu e, Sayın İhsanoğlu'nun teşekkür açıklamasında yaptığı gibi bu Anadolu topraklarında bu özelliklerde çok insanlar vardır. E, çok insanımız vardır, değerli insanlar vardır, siyasetçiler, siyaset dışı bilim adamları vardır. Ama sonuçta bir kişi hakkında karar verilir. Bütün bu tarife ve toplumun beklentilerine uyan, toplumun e, ve daha önce de belirttiğimiz gibi Irak, Irak'ta olan olaylar, e, Türkiye'nin bu hükümetin dış siyaset politikalarıyla Orta Doğu bataklığına sürüklenmiş olması, Türkiye'nin itibarının zedelenmiş olması, e, Ekmeleddin İhsanoğlu isminin sadece bir cumhurbaşkanı değil, tecrübeli bir diplomat olarak öne çıkmasını sağlamıştır. Eminiz ki te, Orta Doğu'yu çok iyi tanıyan, İslam dünyasını çok iyi tanıyan, Batı'da büyük itibarı olan Sayın İhsanoğlu elindeki fırçayla Orta Doğu'nun kanlı tablosunu da değiştirme konusunda çok etkili olacaktır. Ve bugün Irak'ta yaşananları görüyoruz. Biraz önce hanımefendi de belirttiler. Türkmenler, ırklar kavgası var orada. Orada mezhepler kavgası var ve herkes adeta kan davası anlayışı içerisinde birbirini kırıyor ve e, dünyada dünyanın utanacağı, insanlığın utanacağı tabloları izliyoruz. İşte böyle bir konjonktürde bütün bu işleri provoke eden, e, Türkiye'yi Orta Doğu bataklığının siyasetine sokan bir anlayış yerine tam aksine bunu düzeltecek ve dünyada tekrar Türkiye'yi hak ettiği itibarıyla temsil edecek bir kimlik ve kişiliğe ihtiyaç vardı. Bu aşamada Sayın İhsanoğlu bunun için uygun görülmüştür.
Peki,
Bu bir toplumsal mutabakattır. Bu demokratik bir mutabakattır. Bu büyük çoğunluğun ve milletin adayıdır.
peki Sayın Topçu, Sayın Topçu, Ekmeleddin İhsanoğlu adı C H P size gelmeden önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin gündeminde miydi?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı değildir.
Ee, aslında şunu söyleyeyim, tabii ki e, birçok isimler vardı. Tabii ben direkt olarak hani o komisyonda yer almadığım için o komitede, ama birçok isimler vardı. Ee, ve gerçekten bu millete hizmet etmiş, çok önemli yerlerde bulunmuş, hem akademisyen hem bilim adamı, hem e, Orta Doğu'yu ve İslam dünyasını, coğrafyasını çok iyi biliyor. Gerçekten bir alim olarak da alabiliriz. Yani Ekmeleddin İhsan, e, İhsanoğlu'nu. Şimdi baktığımızda yani şansı e, olan adaylardan bir tanesi, herkes gibi aslında bu milletin evladı, bu millet için yıllarca çalışmış olan biri. Tabii ki burada e, şansı e, vardı diye düşünüyoruz. Hani ismi direkt olarak belki ben bilmiyorum. Belki komitedeki arkadaşlarımız ve genel başkanımızın e, düşüncesinde vardır ama ben olmadığım için bu yorumu yapamıyorum ama sonuçta E, birkaç partinin beraberce e, bir araya gelerek bu ismi ortaya çıkarması çok önemli bir karar diye düşünüyoruz. Ben şöyle bir genel bir değerlendirme de yapmak istiyorum aslında. Özellikle on iki yılda A K P iktidarının e, kimlik siyaseti üzerinden Türkiye'yi çok önemli bir bölünmenin eşiğine getirmiş olması partileri bu arayışa itmiştir aslında. Siyasi tarihe bakıldığında bu çatı adayın önemli bir dönüm noktasını oluşturduğu ve oluşturacağını ben buradan belirtmek istiyorum. Çünkü burada her parti kendine göre bir aday çıkartacaktı. Yani düşünce oydu aslında bakıldığında, ama Cumhurbaşkanlığı kurumu aslında bakıldığında bir e, denetleme, e, denetim ve e, denge kurumu olduğu için aslında belki bu partili kimliğinden buranın sıyrılması gerekiyordu. Ve Türkiye'nin içinde bulunduğu ve A K P iktidarının daha doğrusu yol açtığı bu kaotik ortamdan da tek bir çıkış noktası vardı ki Sayın Genel Başkanımızın ortaya koymuş olduğu bu çatı aday gerçekten sosyolojik temele dayanan, herhangi bir parti kimliğini gündeme getirmeyen, milliyetçi, muhafazakar, demokrat, laik bir düşünce tabanı üzerine oluşan bir yapının e, şey yapması, varoluşu olarak görmek lazım bunu. Şimdi bu açıdan bakıldığında da artık kimlik siyaseti yapan, sürekli olarak herkes hem inanç sisteminden, etnik yapısı üzerinden veya işte farklı alanlarda sürekli ben ve ötekiler düşüncesinden hareketle ikiye bölen, ikinin dışında Türkiye'yi otuz altıya bölen, Türk milletini otuz altıya bölen bir anlayışa cevap olarak bu sağduyunun sesi olarak çıkmıştır aslında. Yani her parti tabii ki kendi adayını göstermek ister ama demin Sayın Aytunç Bey'in de ifade ettiği gibi bu bir milletin adayı olarak görülmesi gerekiyor. Çünkü o makam denge ve denetleme makamı, bir devlet makamı, herhangi bir siyasi kimliğe artık bölmeye tahammül edilmemesi gereken bir makam ki şu anda Türkiye'nin gerçekten ihtiyacı olan da birlik ve dirliğe ihtiyacı var. Tekrar bütünleşmeye. Hadi iç siyaset böyle ama dışarıya baktığımızda dışarıdaki durum ne? Özellikle on iki yılda dışarıda stratejik derinlik adıyla sıfır problem düşüncesinden hareketle şu anda Türkiye'nin dış siyasetinde geldiği noktaya baktığımızda bu adayın e, Ekmeleddin İhsanoğlu isminin işte tarafsız, gerçekten Türkiye sevdalısı, Bürokrat, diplomat, aynı zamanda alim, hem milliyetçi hem muhafazakar. Yani buraya baktığımızda o kadroya, o makama ne kadar yakıştığını artık e, herkesin e, anladığını düşünüyoruz. Çünkü dış siyasete baktığımızda artık stratejik rezaletin had safhaya geldiğini de düşünüyoruz. Yani hal böyle olduğunda bu aday, bu isim aslında en ideal isim diye düşünüyoruz. Bizim isimlerle problemimiz yok, onu belirtmek istiyoruz. Ama bizim o isimlerin yapmış olduğu eylemlerle, Türkiye'ye verdiği zararlarla bizim problemimiz var. Özellikle Aralık ayında on yedi yirmi beş e, yolsuzluk soruşturmasıyla beraber gündeme gelen bir başbakanın o makamda olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Türkiye'yi kimlik siyaseti üzerinden bölen, Türk milletini otuz altı etnik yapıya bölen, özellikle inanç sisteminden bölen bir kişinin o makama yakışmayacağını düşünüyoruz ve onun için bu böyle bir çalışmayla, çatı aday formülüyle ve diğer siyasi partilerle ortak çalışılarak ve özellikle ağırlıklı olarak da işte hem sivil toplum örgütleri, siyasi partilerle ortak bir karar sonucunda oluşan bir isimdir. İnşallah milletimize hayırlı olsun diyoruz ve bu arada milletimizden de gerçekten teveccüh göreceğini şu andaki gelen tepkilerden de anlıyoruz. Hayırlı olur.
Peki Sayın Aytun Çıray, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki rahatsızlık, e, Deniz Baykal e, ve Nur Serter dile getirmişti. Bir toplantı yapıldığı söyleniyor grup toplantısının yanında. E, on beş milletvekilinin bu toplantıya katıldığı e, belirtiliyor. E, bu rahatsızlığı nasıl değerlendiriyorsunuz? Aşıldı mı ya da?
E, demo, e, demokratik partilerde, çok sesliliğe saygı gösteren partilerde çok sesliliğin olması, herkesin fikirlerini söylemesi, eleştirilerini yapması kadar ve demokratik haklarını kullanması kadar doğal bir şey yoktur. E, bunlar aşılır ve Cumhuriyet Halk Partisi e, bu e, alınmış kararın etrafında hep birlikte e, inançla çalışır sonunda. Bakın ben size bir şey söylemek isterim. Türkiye vatandaşına tokat atan bir cumhurbaşkanını artık kaldıramaz. Türkiye bu gerginliği kaldıramaz. Türkiye bu kutuplaşma siyasetini kaldıramaz. Türkiye insanı, Türk milleti huzurunu arıyor. Türk milleti istikrarlı, e, gece evine gittiği zaman rahat uyuyabileceği, ertesi sabah bir şokla uyanmayacağı bir Türkiye arıyor. Böyle bir konjonktürde bence liderler liderce bir karar almışlardır.
Bu alınan karar, bu büyük uzlaşma, bu e, tarihi birliktelik sadece e, Cumhuriyet Halk Partisi ve sadece Milliyetçi Hareket Partisi değil, daha birçok siyasi partinin desteklediği bu büyük e, mutabakat Türkiye için e, liderce alınmış bir karardır. Bu sıradan bir genel başkanlık kararı değildir. Bu kararı alanları tebrik ediyoruz. Türk milletinin e, kendisini tarif edebileceği bir kimlik ve kişiliğin aday gösterilmesini sağlamışlardır. Bana sorarsanız Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu Türkiye Cumhuriyeti'nin, laik cumhuriyetin bir başarı sonucudur. Bir başarı hikayesinin sonucudur. Türkiye ana yani laik cumhuriyet Yozgat'tan bir Anadolu çocuğunu getirip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başına bir cumhurbaşkanı olarak oturtacaktır. Bozkır'dan bir Anadolu çocuğu Türkiye'nin cumhurbaşkanı olacaktır. Bu Türkiye'nin cumhuriyeti, cumhuriyetiyle, laik rejimiyle ve demokrasisiyle gurur duyması gereken bir olaydır. Bana sorarsanız aday belirlemekten çok daha büyük bir başarı vardır. Bu uzlaşma sürecinin kendisi başlı başına bir başarı hikayesidir. Türkiye zor günlerde bir araya gelebileceğini, çare üretebileceğini, milletin çaresiz kalmayacağını ortaya koymuştur. Sadece bu anlamıyla bile bu uzlaşma desteklenmeye değer diye düşünüyorum.
Sayın Topçu, Milliyetçi Hareket Partisi içinde Ekmeleddin İhsanoğlu adına bir itiraz ya da bir rahatsızlık var mı?
Ee, yok, şimdiye kadar bize ulaşan hiçbir şey olmadı. Hatta ulaşanlar şöyle teşekkür ediyorlar. Ben biraz önce Çorum Sungurlu'daydım. Direkt buraya geldim. İnanın hem belediyedeki hem vatandaşlar, esnafı da ziyaret ettik, hem teşkilatımızı da ziyaret ettik. Çok büyük bir teveccüh vardı. Hatta genel başkanımıza selam, saygı ve teşekkürlerini ilettiler ki ve diğer partilere de aynı zamanda parti liderlerine böyle bir karar verildi. Tam bizi destekleyen halk olarak, millet olarak Türk milletini yansıtacak, bizim duygularımıza tercüman olacak bir kişi diye teşekkürlerimizi iletmemiz, iletmelerini istediler benden. Ben de buradan çıkınca inşallah genel merkeze gideceğim ve bunları da genel başkanımıza ileteceğim. Onu belirtmek istiyorum.
Bir kez daha Sayın Aytun Çıray'a dönelim. Ee, seçim propagandası ya da kampanyası dönemi nasıl yürüyecek? Ee, partiniz nasıl destek verecek Ekmeleddin İhsanoğlu'nun kampanyasına?
Bunu söylemeden önce ben de bir hakkı iade etmek istiyorum. Sayın Topçu'nun hatırlatmasıyla Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinin bu fikre, bu uzlaşıya verdiği destek için buradan teşekkür etmek istiyorum. Nasıl bir propaganda yönetileceği, yürütüleceği konusunda çalışmalar yapılmaktadır. Şu anda arkadaşlarımızın bir kısmı kendi görev yetki alanları içerisinde bu çalışmalarla ilgili toplantılar yapmaktadır. Sonuçlar en kısa zamanda ortaya çıktığında zaten kamuoyu bunu görecektir.
Ama şu anda somutlaşma aşamasında.
Sayın Topçu. Somutlaşma aşamasında. Peki Sayın Topçu, siz, sizde de durum aynı mı? Yani somutlaştırma aşamasında mısınız yoksa e, kaba taslak da olsa bir yol haritası var mı ortada?
Aslında şu anda yol haritası bir, direkt olarak bizim partiyle ilgili yok tabii. Sayın, dün Sayın Genel Başkanımız da açıkladı aslında. İki parti bir araya gelip ortak bir yol haritası çizilecek. Daha doğrusu tam iki parti değil. Hani katılmak isteyenler, dün biliyorsunuz Büyük Birlik Partisi de, de başkanı da destekleyebileceklerini söylediler. Tabii birçok yardımcı olmak isteyen, hani desteklemek isteyen sivil toplum örgütleri de vardır. Tabii ki bunlar ortak kararlar sonucunda ortaya çıkacaktır. Bunlardan şimdi şu anda çalışmasının yapıldığını söyleyebilirim ben size, bu ortak çalışmanın.
Peki Sayın Aytun Çıray, son soru. E, H D P'lilerin e, Cumhuriyet Halk Partili Rıza Türmen'e gayri resmi adaylık teklifi götürmüş olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, memnuniyetle değerlendiriyorum. Nezaket göstermişler bir Cumhuriyet Halk Partili milletvekiline bu teklifte, bu teklifin başka bir siyasi partiden gelmesi doğrusu bir Cumhuriyet Halk Partili olarak beni memnun eder. Ee, inşallah bu iyi niyetlerini e, bu büyük Sayın Rıza Türmen reddettiği için söylüyorum bu teklifi. İnşallah bu iyi niyetlerini bu büyük uzlaşın adayı için de gösterirler ve Türkiye'yi hep beraber bu içine girdiği zorlu dönemden e, çıkartırız diye düşünüyorum.
Hmm. Sayın Topçu, son olarak size de şunu soralım. E, birinci tur mu ikinci turda mı e, neticelenir sizce e, Cumhurbaşkanı seçimi, ne dersiniz?
Ben bu milletin vicdanının ve sağduyusunun birinci turda işi bitireceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu milletin ihtiyacı var. İnsanlar çok çaresiz. Hem gençler çaresiz, biliyorsunuz işte tabii ki şu andaki e, olanlardan değil, bir süreç bu. on iki yıllık sürece baktığımızda verilen sözlerin hiçbir yerine getirilmedi. Yani özellikle gençler arasındaki işsizlik çok yüksek. Öğretmen atamalarında bakıyorsunuz atanmadı ve yandaşlık had safhaya çıktı. İşte ihalelere bakıyorsunuz, eğer belli bir işte havuz medyasına para yatırmadınız mı veya havuza diyelim daha doğrusu para yatırmadınız mı işleri alamıyorsunuz. İşte oluşturulan bir kendilerine yönelik bir tetikçi medyadan bahsedebiliriz. Özellikle yazıların yazıldığına yönelik, köşe yazılarının yazıldığına yönelik. Şimdi bütün bunları aldığınızda artık yeter diyorlar ki bu da bu milletin sağduyusunun, vicdanının sesi olarak ilk turda e, inşallah gereken cevap verilecektir. Olmazsa tabii ki ikinci tur, ama biz ilk turu hedefliyoruz.
Son soru demiştik ama Aytun Çıray'a da bunu sormak gerekiyor. Birinci tur mu ikinci tur mu Sayın Çıray, ne dersiniz?
Kesinlikle birinci turda bu seçim kazanılacaktır. Bakınız ben şunu, şunun için söylüyorum bunu aynı zamanda. on yedi Aralık hadisesinde ortaya çıkan tapeler bizim bilebildiklerimiz, duyabildiklerimiz. Bunlar bize dinletilenler. Sayın Başbakan diyor ki beni dinlemişler. Sayın Cumhurbaşkanı'nı dinlemişler. Anayasa Mahkemesi'ni dinlemişler. Genelkurmay Başkanı'nı dinlemişler. Peki bu kadar insanın dinlemekten korumakla görevli olan kimdi? Emrine yedi yüz bin kişilik orduyu, Milli İstihbarat Teşkilatı'nı, Polis İstihbarat Teşkilatı'nı verdiğimiz başbakandı. Başbakan eğer kendini ve devletin zirvesini koruyamıyorsa o halde bu zirve başka dinlemelerle rehin alınmış demektir. Türkiye rehin alınmış insanların yönetime terk edilemeyecek kadar büyük bir ülkedir ve milletimiz bunun farkındadır. Onun için ilk turda sonuç alınacaktır.
Sayın Zuhal Topçu, Sayın Aytun Çıray, bir kez daha teşekkür ederiz yayına katkı için. Sağ olun. Ha, Haber Aktüel'in sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz.
Saat on beşte aşağı yukarı sekiz dakika sonra haber bülteni için yeniden birlikte olacağız.